Sultan Yıldırım Bayezid Han bin üç yüz altmış yılında Edirne'de doğmuştur. Babası Sultan birinci. Murat Han, annesi Gülçiçek Hatun'dur. Yıldırım Bayezid Han bin üç yüz seksen dokuz yılında tahta geçmiştir. Anadolu'da ilk defa Türk Birliği'ni kurmuştur. İstanbul'u üç kez kuşatmış ama başarılı olamamıştır. bin üç yüz doksan altı yılında Niğbolu Zaferi ile Haçlıları perişan eylemiştir. bin dört yüz iki yılında Timur Han ile yaptığı Ankara Savaşı'nı ordusundaki Kara Tatarların ihaneti üzerine kaybetmiş ve Timur Han'a esir düşmüştür. Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'ndan sonra bin dört yüz on üç yılına kadar Fetret devri yaşamış ve dağılma tehlikesi geçirmiştir.